Of ya, benim karnım çok acıktı. Yemek istiyorum. Kimse bana yemek vermiyor. Kimse beni sevmiyor bebeğim diye. Burada bir tane ev var. Bu ev ne de böyle? Bir bakalım kapıyı açalım, acaba açacaklar mı? Kapıyı açın kapıyı. Kapıyı açar mısınız? Ben geldim.
Kapıyı kim çalıyor be? Aa, kapıyı kim çalıyor böyle ısrarla? Tamam be, tamam, geldim geldim geldim. Allah'ım yarabbim lan, yeter be yeter, bu kapı nedir böyle? Geldim. Kimse yok burada. Bu ne be? Aa lan sen de kimsin?
Kapıyı açar mısınız? Lütfen kapıyı açın.
Evladım kapıyı açtım işte, buradayım ben.
Abi merhaba.
Merhaba, sen kimsin?
Benim karnım çok aç, bana yemek verir misin? Benim annem babam yok, beni terk ettiler. Bana yemek verir misin?
Sana yemek mi vereyim? Tamam, beni burada bekle, hemen geliyorum, tamam mı?
Beni ev almanı istiyorum.
Bak bebek, seni eve alamam, kusura bakma.
Bana ne, ev alacağız yok, seni roketle öldürürüm.
Lan ne yapıyorsun? Oraya kadar indirsene manyak herif.
Beni ev almazsan seni öldüreceğim diyorum. Duydun mu beni, seni vururum yoksa.
Tamam tamam, lütfen lütfen şunu indir lütfen, seni eve alacağım, tamam söz veriyorum.
Böyle adam ol, teşekkür ederim. <laughs> Evin de çok güzelmiş, ben çok beğendim evini.
Teşekkür ederim. Senin bu arada adın ne?
Benim adım yok. Burada televizyon var. Aa, bir sürü yemek var. Yemek de yiyeceğim. Nom, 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 nom.
Dur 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 bir dakika, onları beraber yiyeceğiz. Lan yuh, hepsini yedin mi?
Aa, karnım doydu, teşekkür ederim.
Hayır olamaz, bütün yemeklerimi yedi manyak bebek.
Aa, buranın üst katı varmış, acaba burada ne var?
Hey dur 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 bebek, oraya gitti mi? Orası benim yatak odam, özel yerim orası benim.
Aa, burada bir tane bilgisayar var.
Evet bilgisayar var. Lan ne yaptın ona?
Bana ne kıydım? <laughs>
Aa, beni sinirlendirdin ama iyice bebek.
Bana ne? Aa, burada ne varmış böyle? Bu kıyafetler, bu kıyafetin hepsi benim. Hadi bakalım. <laughs>
Hayır olmaz, bu kıyafetin hepsi benim. Bu kıyafetler sana olmaz. Eğer kıyafet istiyorsan sana kıyafet satın alırız, tamam mı?
Ben oyuncak istiyorum, kıyafet istemiyorum.
Oyuncak mı? Maalesef ki bebek, sana oyuncak alamam, param yok.
Bana ne, ben oyuncak istiyorum. Oyuncak, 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 oyuncak.
Ama bak bebek, alamam diyorum sana.
O zaman alamazsan ben de yine bilgisayarını kırayım senin. Oyuncak istiyorum ben.
Aa, yine bilgisayarımı kırdı. Aa, seni döveceğim. Gel buraya lan, gel buraya.
Dövemezsin. Benim bak füzem var, görüyor musun? Çıkayım kafana. Ellerini havaya kaldır, donlarını aşağı indir.
Ellerimi havaya kaldırdım. Donumu aşağı indirdim. Ne diyorsun be? Aa, bırak şunu diyorum bak sana.
Yaklaşma, seni vuruyorum.
Aa, tamam tamam, hadi indir şu füzeyi artık, lanet olası şey, senin nereden geldin benim başıma ya?
Bir dakika bir dakika, sen ne dedin bana? Lanet olası mı dedin? Seni vuruyorum lan yine füzeyle.
Tamam yeter. Bak senle bu konuda anlaşalım bebek, tamam mı?
Neymiş o, söyle bakalım.
Bak şimdi, eğer bu evde kalmak istiyorsan bu evin kuralları var. Kural 1. Etraf öyle kırıp dökmek, koşmak yok.
Ama neden? Çok eğlenceli.
Hayır, eğlenceli falan değil. İkinci kural. Bana saygılı olacaksın. Eğer benim yanımda kalmak istiyorsan bir daha bana füze çekmeyeceksin. Eğer bana güzel davranırsan ben de sana iyi davranırım. Anlaşıldı mı? Kapış mı?
Tamam anlaşıldı ama ben oyuncak istiyorum.
Ve üçüncü kural. Her şeyi isteyip durma, benden alamam. Çünkü benim param yok. Ben fakirim, tamam mı?
Bana oyuncak al dedin, yoksa Bir kere vuruyorum.
Allah'ım yarabbim. Tamam tamam, indir şunu, alacağım. Ah ya of ya, nereden geldin sen benim başıma? Peki bende para yok, ben nasıl alacağım bunu?
Git çalış, fakir misin sen?
Evet fakirim. Ne oldu, olamaz mı?
Neden paran yok?
Fakirim işte, param yok.
Ama ben oyuncak istiyorum, oyuncak al bana. Ha, vuracaksın yoksa bak.
Tamam merak etme bek. Alacağım sana oyuncak. Sen beni evde uslu uslu bekle, ben de gideyim çalışayım, para kazanayım, sonra sana bir tane oyuncak alayım. Anlaşıldı mı?
Tamamdır, evde seni bekleyeceğim.
Bak hiçbiri kırıp dökmek yok. Uslu bir şekilde bekleyeceksin, anlaşıldı mı?
Tamamdır, anlaşıldı, merak etme, ben burada yatacağım, uyuyacağım.
Aferin sana diye orada uyu, bekle beni. Bu bebeğin benim acilen ailesini bulmam lazım. Yoksa benim bu başıma bayağı bir bela olacak. Şuna baksanıza ya, bebek değil sanki canavar. Evin her yerini kırıyor. İstemediği olmayınca bana gelip bize çekiyor. Ulan tabii alem bakmaz sana, sen nasıl bebeksin be? Kesin var ya bu ailesini öldürmüştür. Allah korusun, aman aman benim başıma bir şey gelmesin de. Neyse bakalım, gidelim oyuncakçıya soralım, acaba oyuncak verecek mi bize? Merhaba, selamünaleyküm.
Aleykümselam, buyurun, neye bakmışsınız?
Merhaba abi, ben bir tane buradan oyuncak satın alacağım da ama bir sıkıntı var.
Neymiş bakalım o?
Benim maalesef ki hiç param yok ve çocuğum bayağı bir evde ağlıyor. Lütfen bana bedava oyuncak verir misiniz?
Sana oyuncak mı vereceğim bedavaya? Git lan buradan, şimdi tokadımı yeme benim ha.
Ya sadece bir tane küçük bir oyuncak istedim ya. Allah Allah, illa ki insan dövmeniz mi gerekiyor?
Lan oğlum sen benimle kafamı buluyorsun, git lan başımdan.
Peki yanınızda çalışsam, akşama kadar istediğiniz kadar çalışsam bana bir tane oyuncak verir misiniz?
Sana oyuncak mı oyuncak yok, git lan buradan fakir herif.
Aa, bekleyin lan siz, bekleyin lan, gününüzü göstereceğim size. Beni herkes dışlıyor ya. Param yok diye, fakirim diye herkes beni dışlıyor. Ama merak etmeyin arkadaşlar, hepsine bir gün günümü göstereceğim. Burada Hüseyin abinin marketi var. Belki burada çalışmama izin verebilir. Hüseyin amcacığım selamünaleyküm.
Aleykümselam yeğenim, hoş geldin.
Hüseyin amca benim hiç param kalmadı da ben azıcık senin yanında çalışsam bana para versen olur mu?
Evladım ne sen sor ne ben söyleyeyim. İnan ki benim de hiç param yok. Vallahi kusura bakma.
Ya hiç mi yok, gözünü seveyim Hüseyin amca. Peki böyle yerleri süpürsem, duvarları falan silsem, camları temizlesem olmaz mı?
Maalesef evladım benim sana verecek 5 kuruş param bile yok. Kusura bakma.
Bu nedir ya, köyde hiç kalmamış abicim.
Bence evin yeni düzeni çok güzel oldu. Burada bilgisayar oynamak mükemmel bir şey. Gürol abi yeni eve görünce çok beğenecek. Ev eskisinden daha da güzel oldu.
Maalesef köyde iş bulamadım. Eve girip bebeğe söylemem lazım bunu. Lan bu da ne böyle? Lan bu evin hali ne lan böyle? Aa, bir dakika. Mutfağı. Yemek masalarının burada ne işi? Saatim benim burada. Lan bu eve ne olmuş böyle? Oo, pislik bebek. Senin var ya şimdi işini bitireceğim lan oğlum. Lan <laughs> odama ne olmuş böyle? Sen ne yapıyorsun burada?
Beni rahatsız etme, oyun oynuyorum burada görmüş olduğun gibi, git başımdan.
Lan eve ne yaptın sen? Bu evin hali ne böyle bebek?
He, evi mi soruyorsun? Ev bence eskisinden daha da güzel oldu. Eskisi çok kötüydü. Bak bu daha güzel.
Eskisi kötü müydü, bu daha mı güzel? Evimi mahvettin.
Yo, bence çok güzel, ben çok beğendim. Sen çalışıp para kazandın, bana oyuncak alacaksın.
De gelmişsin hala bana oyuncak mı diyorsun? Baksana evimin hali ne halde ya. Evime ne yapmışsın sen?
Sen bana oyuncak Mı şimdi? Seni var ya öldüreceğim.
Lütfen lütfen onu indir, tamam tamam lütfen. Tamam bekle, açıklamama izin ver.
Neymiş söyle bakalım.
Bebek, herkes beni dışlıyor. Hiç param olmadığı için kimse köyde beni istemiyor. Herkes bana fakir muamelesi yapıyor. Oyuncakçıya gittim, beni az kalsın dövecekti.
Nasıl yani? Herkes seni sevmiyor mu?
Hayır bebek, kimse beni sevmiyor. Kimse bana hiç vermiyor. Niye? Fakirim diye. Fakir olmak suç mu kardeşim?
Demek ki oyuncakçı seni dövecekti. Öyle mi?
Evet, beni oyuncak dövecekti pislik ama onunla gününü göstereceğim, merak etme sen.
Tamam da Göğe abi benimle gel. Hadi bakalım gidiyoruz.
Hey bebek, nereye gidiyorsun?
Beni takip et sadece Göğe abi, gidiyoruz.
Bak bana söyle, nereye gidiyoruz diyorum sana.
Sen beni takip et sadece. Bir daha bir şey sorarsan seni öldürürüm.
Tamam tamam tamam, sormayacağım.
Hadi gel bakalım gidiyoruz. La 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 la. Tamamdır. Şimdi al bakalım bunları. Bu maskeyi al. Bu küreği al.
Tamamdır, aldım bunları, ne yapacağım peki?
Şimdi maskeyi kafana takacaksın.
Maske mi? Tamamdır, taktım.
Şimdi küreği al eline.
Tamamdır bebek, aldım.
Şimdi buradan oyuncakçıya doğru tünel kazacağız ve sonra onu soyacağız.
Hayır bebek, olmaz, bunu yapamayız.
Hayır yapacağız dedim sana.
Tamam tamam yapacağız, tamam yapacağız. Ne yapacağım şimdi? Burayı böyle kazacağım.
Evet ona doğru tünel kazacağız ve onu döveceğiz, merak etme. Kimse sana bir şey diyemez.
Tamamdır, hadi bakalım şöyle. Of ya bebek, ben hırsız falan değilim.
Olsun, bir şey olmayacak, merak etme, güven bana, ben varım.
Tamamdır, kazıyorum. Daha kazayım mı?
Evet kaz bakalım kaz.
Hadi bakalım şöyle arkadaşlar. Bebek vallahi beni hırsızlığa zorluyor. Yemin ediyorum benim bir suçum yok.
Hadi bakalım birazcık daha kaz. Şöyle tamamdır.
Ah, vallahi bak bebek, yemin ediyorum çok yoruldum.
Hadi bakalım biraz daha kaz, tamamdır, burası tamam. Şimdi buradan yukarı doğru yavaşça kıralım. Evet şu anda dükkana bir tane tünel kazdık.
Dükkan tünel mi kazdık? Oha, harbiden şu an dükkan içindeyiz.
Hey sessiz ol yoksa bizi duyar. İlk önce sen çıkacaksın çünkü sende maske var, tanınmazsın. Merak etme, sana bir şey yapamaz, benim füzem var.
Tamamdır bebek, İlk önce ben çıkıyorum. Hadi bakalım şöyle çıkalım. Evet, altında bir tane masa var. Şunu şöyle kıralım. Şöyle yukarı doğru çıkalım.
Bekle, ben de geliyorum. Hop şöyle çıkalım yukarı doğru, tamamdır.
Lan siz de kimsiniz?
Biz kimiz bebek?
Biz kimiz? Biz sadece oyuncak izliyoruz. Bizi gelin havaya kaldı. Eğer polis ararsan ölürsün.
Tamamdır tamamdır, merak etmeyin, hiç polisi falan aramayacağım.
Sakın kımıldama, ölürsün. Hadi bakalım Gürol abi, sen oyuncakları topla.
Tamamdır bebek, bütün oyuncakları topluyorum. Hadi bakalım şöyle köpek oyuncağını alalım. Bu oyuncağı alalım. Bütün hepsini alayım mı?
Evet hepsini al. Bak kımıldama dedim lan sana, seni vurayım yoksa.
Hadi bakalım o zaman bebek onu idare etsin. Bize şunları şöyle toplayalım. Allah'ım ya, düştüğümüz şu duruma bak ya, hırsız oldum vallahi şu yaşımda. Hadi bakalım şu oyuncakların hepsini toplayalım arkadaşlar. Bunları toplayalım şöyle. Hop şöyle gel bakayım sen de. Sen de gel. Sen de gel bakayım şöyle. Sen de şunu da alalım. Tamamdır bebek, bütün oyuncakların hepsini topladım.
Tamamdır Gürol abi. Bak biz bu dükkandan şimdi yürüye yürüye çıkacağız. Eğer bir şey yaparsan, polise yersen seni ve dükkanı patlatayım lan. Duydun mu beni?
Tamam tamam, lütfen beni Polis aramayacağım. Bütün oyuncaklar sizin olsun.
Aferin sana akıllı şey. Öpeyim bir de seni. Hadi bakalım Göğe abi, buradan gitme vakti geldi.
Tamamdır, bekle benim bebek, ben de geliyorum. Tamamdır, bütün oyuncakları topladım.
Şimdi bana bütün oyuncakların hepsini ver.
Oyuncakları mı? Tamam be tamam, Allah Allah, zaten senin olsun onlar. Ben ne yapacağım oyuncakları, manyak herif. Al hepsi senin, al hepsi senin, vallahi hepsi senin.
Oh, oyuncaklar oyuncaklar canım oyuncaklarım, bir sürü oyuncaklarım orada. Hadi bakalım görüşürüz. Ben eve doğru gidiyorum. Gelirsin sen.
Lan dur, nereye gidiyorsun? Beni de bekle bekle, ben de geliyorum. Hey bebek, kapıyı aç. Lan kapıyı açsana, kapıyı niye kilitledin?
Hayır olmaz, artık bu eve giremezsin. Bu ev artık benim oldu.
Neden peki? Burası benim evim. Neden beni evimden kovuyorsun? Gittim o kadar senin için bir sürü oyuncak aldık sana.
Şaka yaptım şaka, seni çok seviyorum. Hadi gel içeri yemek yiyelim.
Ne? Şaka mı yaptın? Oh be sonunda. Ama bebek, bir sorunumuz var. Bu evi düzeltmemiz gerekiyor.
Tamamdır ama ilk önce bu oyuncaklarla benim oynamam lazım. Sonradan düzeltiriz.
Bak söz ver bana.
Tamam tamam söz veriyorum. Şimdi hadi oynamak istiyorum ben.
İyi tamam, oyna başımın tatlı belası. Neyse bakalım canım alem. Biz de bugünkü maceramızın sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, bugün benim yanıma böyle bir tane bebek geldi. Bakalım acaba bundan neler yapacağız? Yani başımız büyük bir belaya girdi büyük ihtimalle. Şu anda da görmüş olduğunuz gibi ekranda iki tane video çıktı. Solda çıkan ve sağda çıkan videolara eğer tıklarsanız inşallah bütün dileklerinize dualarınız kabul olur. Amin. Hadi bakalım o zaman arkadaşlar. Bakın solda bir tane video var ve sağda bir tane video var. Solda çıkan ve sağda çıkan videoları tıklayın. Tıkla tıkla. Hadi bakalım dostum, ne bekliyorsun? Tıklasana yahu. Tıkladı bakalım, tıklamanı bekliyorum. Görüşkenize bakın ve bay bay.